Arkadaşlar, ben Zevksiz Adam'dan Yusuf Savcı. Bugün sizlerle o video çekeceğim. Minecraft şehrini göstereceğim arkadaşlar. Ve bu şehirde hep video çekeceğim. Böyle yapılar olacak. Bunu yapacağım, şunu yapacağım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle şu evden başlayalım. Bu ev benle Bünyamin'i çok yordu arkadaşlar. Yıllardır yapıyorduk Allah ya. Arkadaşlar, en çok yoran arkadaşlar ne mi? Aslında evler çok uğraştırmadı. Sadece uğraştıran şu otel arkadaşlar. Ben bu oteli yapmak için çok uğraştım. Yani buralar yapamadım. Yani 5 tane olabilir, 10 tane olabilir orada. Yine de boş verin siz. Arka taraf böyle oldu. Yani okul, 2 tane ev, bir tane de eczane koydum. Ondan sonra arkadaşlar bu evde ben kalacağım arkadaşlar. Kimse kalmayacak. Bu çünkü benim evim. Yani 5 tane yapı, yani 2 tane arkadaşlar yapıyı uygulamadan aldık. Bir arkadaşlar göstereyim, birincisi şu ev arkadaşlar, şu ev. 2 bu okulu almadık. 2 bu. 3'te bir tane yol aldık. Çünkü yollar, bakın mesela bu yolu ben aldım arkadaşlar. Şu bir dakika göstereyim. Şu yolu ben aldım. Bakın buradaki şeyler de olmuş. Böyle. Hatırlamıyorum kaç taneydi ya. 2 tane fazla olabilir. Minecraft'ta şu an aksilikler olabilir. O yüzden özür dilerim. Bug yaşıyorum şu an. Ondan sonra burayı zaten siz biliyorsunuzdur. Az önce gösterdim yolu. Şöyle alalım şuradan. Ve arkadaşlar videoya like atın ya. Kanala abone olursanız çok mutlu edersiniz. Bu yolun yarısını yapacağım yine. Şurada havada kalmış yapraklar var. Neyse. Ondan sonra eczanenin içi tamamlandı. Az önce bitirememiştim. Ve ben bir şey daha unuttum. Hep bunu unutuyorum zaten. Şöyle alalım. Şunu alalım mesela. Şöyle. Şuraya da alalım. Bunu uygulamadan aldık arkadaşlar. Bunu da yani. Ama bunu iyi ki almışız çünkü arka girişi de var. Tabi arka girişten kimse giremiyor. Evet, çünkü demir kapı var. Arkasını da basınç plakası koyacaktım. Ama arkadaşlar koymadım. Sesim gelmeyebilir aslında. Gelebilir.
Ondan sonra arkadaşlar şehrimiz bu kadardı. Neden az şey yaptı böyle uygulamadan diyorsanız, bir dakika, şuranın merdivenini yapalım da. Arkadaşlar neden mi bu kadar az şey aldım ve neden az şey yaptım arkadaşlar söylüyorum. Çünkü arkadaşlar Bünyamin'le ben çok yorulduk. Bir de şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar benim bir modum var. Şöyle göstereyim. Nerede o mod? Heh. Şu modu zaten şeyi gösterdim. Bir tane videoda gösterdim. Hatta siz biliyorsunuzdur, birilerinde vardı. Bakın arkadaşlar böyle bir mod var bende. Mesela böyle bir tane işçi ayarlayacağım. Bakın ben nereye gitsem o. Ama arkadaşlar ben bunu şey yapacağım. İsmi değişti mi bunun? Evet değişti. Bakın değişti. Iron Man, Buster falan, bakın Funcraft için. Ondan sonra arkadaşlar bir tane daha var söyleyeceğim. Yani ben işçi falan ayarlayabilirim mesela. Videolarda işçi olur. Böyle derim oraya iş bir şey yap, buraya böyle yap. Yani daha uygulamadan almayacağım. Artık uygulamadan almak yok arkadaşlar. Sözüm söz olsun. Şimdi ben arkadaşlar şuna gurur duyuyorum. Yani şunu yapabildik yani. Bünyamin şuralarını yaptı. Ben de şu beyaz yerlerini yaptım. Üst kat bizi zorladı. Katlar falan. Mesela şurayı dizmek zordu. Ondan sonra Gamma 1'deydik arkadaşlar bunu yapmak için. Ve burayı bir dakika. Şu yolu da düzelteyim. Şöyle. Çünkü ben kaldırımdan geçmek istemiyorum. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi atalım. Envanterde bir şey var. Tamamdır. Skinim bir an değiştirir arkadaşlar. Ama diğer skinimi geri alacağım. Sözüm söz olsun yine. Ve şuraları bir şey yapacağım ama ne yapacağım? Hani oraları şunlarla doldururum. Kaç dakikamız var şu an? O 6 dakika olmuş arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup like atarsanız çok memnun edersiniz.